Selam arkadaşlar, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tatlım, hepinize mutlu yıllar bu arada. Bu videoyu yeni yıldan önce mi yüklerim, sonra mı yüklerim bilemiyorum. Fakat e, umarım herkes için sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur diye diliyorum. Evet sevgili yengeçler, bir Ocak on beş Ocak genel açılımınıza bakıyorum. Umarım güzel şeyler çıkar. Yeni yıl umarım size uğur getirir ve güzel şeylerle başlarsınız diyorum. Bakalım açılımımızda neler mümkün. Bu arada aşk, iş, para, sağlık her şey çıkar. Çünkü genel bir açılım yapıyorum tatlım. Evet. Bakalım neler varmış. Şimdi bir kısım yengeçler de güzel bir haber öğrenecekleri ve yeni bir başlangıç yapacakları çıkıyor. Fakat bu başlangıç da biraz böyle sanki böyle zorlamayla yapılacak bir şey. Aslında güzel ama sanki yengeç istemiyor, istemeyecek ya da biraz böyle daraltılı bunaltılı gelecek yengece ama öyle değil hayatım. Böyle e, bir takım karışıklıklar yaşasan da bu muhtemelen maddi bir şey. Yani işle alakalı bir şey. Bir takım karışıklıklar yaşasan da sonunun senin için gerçekten çok güzel olacağından bahsediyor. O yüzden hani sana dayatma olarak gelmesin derim, tavsiyem. Ee, evet bir takım zorluklar olabilir ama sonuç gayet olumlu gözüküyor. Evet, bir kısım yengeçlerin de bir geçiş yapacağı fakat korkularının olduğu bu e, biraz kısmetle ilgili bir durum söz konusu burada. Ee, kaybetme korkusu var burada kısmetle alakalı. Bu aşk mı, para mı, parasal bir kısmet mi? Ona bakacağım. Yani burada daha çok aşkı barındırıyor aslında. Çünkü mahkemelik bir durumdan bahsediyor. Ama bu şu da olabilir. Mahkemelik bir süreci varsa sevgili yengecin e, mahkemeyi kaybeder miyim e, gibi bir korkusu da olabilir. Ama gelecek haberin gayet kısmetli olacağını söylüyor. Yani e, eğer bu boşanmaysa bile bundan vazgeçileceği, mahkemelik bir olayla ilgili parasal bir beklentiniz varsa kazanç anlamında siz ne kadar böyle korkarsanız korkun, e, sürecin sizin adınıza olumlu işleyeceğinden, size güzel haberler vereceğinden bahsediyor.
Bir kısım yengeçlerde de diyor ki çok istediğin bir şey var diyor sevgili yengeç. Ee, burada diyor kardeş ya da kardeş gibi gördüğün birinden bir e, destek alacaksın diyor. Fakat bu bir ortaklık olabilir bu arada. Ee, böyle saygın gördüğün, lafının sözünün senin için kıymeti olan bir adamla maddi bir ortaklık yapabilirsin veya bunu çok isteyebilirsin. Fakat e, sen de çok coşkulusun, çok istiyorsun ama diyor destek de göreceksin diyor böyle kardeş ya da kardeş gibi gördüğün birinin ama bu ortaklık diyor senin için verimsiz olacak. Bunu bir kere daha düşün diyor. E, maddi kayıp yaşamamak adına bunu bir kere daha düşünmeni söylüyor tatlım. Yani orada güzel bir uyarı var aslında. Dikkat edin derim. Evet, bakalım sevgili yengeçler için iki bin yirmi üçün ilk on beş günü nasıl geçecek, neler olması mümkün? Aşk, para, sağlık. Umarım herkese de iki bin yirmi üç iyi gelir. Sıkışık enerjiler burada da var ama iki bin yirmi dört böyle esas güzel olacak olan. Burası biraz böyle iki bin yirmi üç biraz doğum sancısı gibi. Öyle düşünmek gerek. Umarım öyle de olur. Güzel olur. Enerjileri güzel çünkü. Şimdi burada bir kısım yengeçlerde aşkla bir yalan yaşı, yalan olmuş. Yani aşkla ilgili, e, beraberlikle ilgili sevdiği kişiden bir yalan duymuş olma ihtimali çok yüksek. Bir şekilde bir yalanını yakalamış olabilme olasılığı çok yüksek ya da yakalayacak olması çok yüksek. Burada bir sıkıntı, e, yaşayacağı, gerçekten böyle, e, hani ben seni çok seviyordum ya, senden de bunu beklemezdim derler ya. Ve biraz böyle derinden, e, yaralanmış bir yengeç var burada bu yalanla ilgili. Kendini iyileştirmeye, kendine bir şekilde şifa vermeye çalışan bir yengeç. İlişkiyle ilgili, ilişkiyle şifalandırmaya çalışan bir yengeç burada. Ama gayet de şanslı, e, gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu, e, evli yengeçler için de çok geçerli. Evliliğe adım atacak olan yengeçler için de çok geçerli. Şayet, e, sadece beraberlik ve birbirini seven yengeçlerse de bunların evlilik şansı çok yüksek. Bir beraberlik şansı, yani evliliğe adımı daha doğrusu çok yüksek olarak gözüküyor. Evet bebişim. Ee, burada bir başlatmadan bahsediyor. Güzel de bir başlangıç ama bu aşk mıdır, iş midir? Bu daha önce yaşamış olduğunuz bir şey. Daha önce yıkımı da yapmışsınız bununla ilgili. Yani kendiniz sanki böyle, e, Daha öncesinde geçmişte aynı benzer şu an başlatacağınız şeyin, yani şu an sizin şanslı gördüğünüz bu muhtemelen maddiyatla ilgili, bakacağım buna şimdi. Evet, yok, bir erkekle ilgili, yani bu erkek e, enerjisi olduğu için, ya burada gerçi maddiyat da çok öne çıkıyor kartlarda ama şimdi daha önce geçmişte ne yaşadıysanız ve şu an neyi başlatıyorsanız bunu çok istiyor, isteyerek başlatıyorsunuz şu an. Ee, geçmişte e, ilişki olarak yorumlarsak ayrılmışsınız ve barışmışsınız. Yıkımı da muhtemelen siz yapmışsınız. Geçiş yapma isteği de sizden çıkmış ama şu an bir değişim istiyorsunuz. Şu an bu durumu gerçekten de şanslı da görüyorsunuz aslında bu başlatmayı. Burada çok böyle istekten bahsediyor. Diyor ki çok ist- ya, yani net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Aslında ilişki e, ilişki ise şayet ya da parasal bir şeyse aslında iyi değil. Siz sadece çok istiyorsunuz e, ve eski yaşamış olduğunuz şeyin aynısını yaşayacaksınız. Şayet e, bir iş yeri kurduysanız, battıysanız tekrar batacaksınız. Bir aşk vardıysa hayatınızda, işte ayrıldıysanız tekrar aynı kişiyle beraber olduğunuzda tekrar e, aynı yıkımı tekrar yaşayacaksınız diyor. O yüzden dikkat edin derim tatlım. Bir kısım e, yengeçler de işle ilgili bir yola gidecekler ve burada bir e, şekilde işle alakalı bir durumda e, bir şeyle yüz yüze gelecekler. Böyle aslında burada bir şeyle derken şunu da söylüyor ha. Diyor ki sen diyor bir yola gideceksin diyor sevgili yengeç. E, iş yerinde veya işinle ilgili senin böyle lafına sözüne değer verdiğin bu ortağın olabilir. E, beraber para çalıştırdığın biri olabilir veya iş yerinde konum olarak aynı ya da farklı konumlarda insan olabilirsiniz. E, fakat bu senin lafını sözünü dinlediğin, değer verdiğin bir adam. Bunun senin arkandan iş çevirdiğini, bunun sana nankörlük yaptığını öğreneceksin bir yola gidip de. Yani bir işle ilgili bir yola gittiğinde e, bu adamın aslında senin için çok da iyi şeyler düşünmediğiyle yüz yüze gelip bu durumla yüzleşeceğin çıkıyor. Evet tatlım. Son bir tane daha şöyle bir açalım. Bakalım sevgili yengeçler için ne diyecek? Evet sevgili yengeç.
Şimdi burada e, yine aynı şey, benzer bir şey daha doğrusu, tam net aynı olmasa da e, yengeçlerin genç kadınlara bir adamla ilgili, olgun bir adamla ilgili yavaş giden bir süreç var ve bu yavaş giden bir sürece çok ani bir şekilde e, farklı bir duruma evirecekler. Bakalım bu neymiş? Ee, evet, bu tamamen aşk. Ee, yengecin karşısında işi çok ağırdan alan, ilişkiyi çok ağırdan alan, çok yavaştan alan bir e, olgun bir erkek var. E, ve bu yengeç birdenbire şunu söylüyor. Ben seni istiyorum e, ve ben istediğim için seni bu durumun yavaşlığını artık ben çok ani bir şekilde değiştireceğim diyor. Haberin olsun. E, burada gidip açılma da olabilir. E, bunlar ayrılarsa yengecin kadını da gidip işte e, ben seni çok seviyorum, ben seni çok özledim diyebilir. Yani beklenmedik bu tarz hareketlerin olma olasılığı çok yüksek. E, son olarak da tatlım, yani bir ayrılık var. Ayrılıkla ilgili bir, yani böyle ben vazgeçtim diyor bir kısım yengeçler. Ee, ve yeni başlangıcını mahkeme olarak yapıyor. Daha doğrusu yapıyor değil, yapacak diye düşünüyor. Fakat o da olay tamamen evriliyor. Çok yani kalben istediği bir şey olduğunu da zannetmiyorum aslında bunun. Biraz böyle şey, e, hani bir yerde böyle artık bir nerede trak orada bırak deriz ya, bir yerde artık böyle çaresiz kaldığımızı düşünürüz. Yengeç bir yerde böyle düşünüyor. Diyor ki ya seviyor da ama diyor ki ben istemiyorum diyor kardeşim diyor. Ya herkes diyor yoluna gitsin, yoluna baksın. Ben yeni bir başlangıç yapacağım artık diyor. Mahkemeyi düşünüyor fakat sadece dediğim gibi düşünmekle kalıyor. O olay kapanacak. Herhangi bir mahkeme veya bir ayrılık söz konusu değil. E, son olarak da bebişke, bebişkom, bebişkim ne demek? Bebişkom, e, çok böyle kaygılandığın, çok tasalandığın, e, çok böyle umutsuz olduğun bir konuyla ilgili bir şey öğreneceğin ve bir konuşma yapacağın ve bu durumda birazcık da aslında şunu söylüyor. Diyor ki korkuların, tasan e, çok yerinde diyor. Çünkü bir sıkıntı yaşayıp bu konuşmadan sonra bir yıkımla karşı karşıya kalacaksın. Bir yıkım yaşayacaksın diyor. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.